Başkan Muhittin Böcek geçtiğimiz günlerde Ormana'daki spor köyünü ziyaret etmişti. Başkanımızın sporcuların ihtiyaçlarının karşılanacağı sözünü vermişti. Bu doğrultuda çalışıyoruz. Ormana Spor Köyü tesisinin su ihtiyacını yıllardır atıl durumda olan sondaj kuyusunu tekrar faaliyete geçerek karşılıyoruz. Spora ve sporcuya olan desteğimiz sürüyor.
Ormana Mahallesi'nde yıllardır atıl halde bulunan sondaj kuyusu için Antalya Büyükşehir Belediyesi düğmeye bastı. Bu görmüş olduğunuz bin metrelik kanal sayesinde Ormana Spor Köyü tesislerine tekrar su gelecek.
Başkanımız Muhittin Böcek'in ziyaretleri sırasında Amatör Futbol Federasyonumuz bizden saha sulamak ve içme suyu temini istemişti. Yaklaşık on üç yıllık atıl vaziyette bulunan bir sondaj kuyumuz vardı. Onu tekrar harekete geçirerek federasyonumuza suyu getirdik.
Spor sahamıza içme suyu ve sulama suyu olarak Muhittin Başkanımızdan talepte bulundular. Muhittin Başkan verdiği sözü yerine getirdi. Şu anda içme suyu hattımız döşeniyor. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımıza da sonsuz teşekkürlerimizi sunalım.
Şimdi mesela bizim e, sahamız var elimizde. Çimlenecek ama çimi sulamak için yeterli değildi suyumuz. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız da bize büyük destek verdi. Sonucunda da bu su bugün itibariyle gelmiş oldu.